Şimdi oturmak için alınacak ev elde nakit, hisse, altın, değil mi? Döviz, emeklilik poliçen olabilir, bireysel emekliliğin olabilir, tahvilin olabilir, eurobondun olabilir, fonun olabilir, değil mi? Şimdi bütün bunlara bakarken yani kendim oturacağım ya da yatırımlık bir konut alacağım. Bir aktif gelirime bir de pasif gelirime çok iyi bakmam gerek. Pasif gelir dediğimde bu yatırım enstrümanlarından elde ettiklerimiz o kazançlar. Ama bunlara da muhakkak iyi senaryo, kötü senaryo, orta senaryolar da oluşturmak gerekiyor. Bir taraftan da konut alacağım. Elimde bunlar var. Bir kısmını satmak istiyorum. Nereden başlarsınız? Banko garantili uzun vadeli tahvilleri tutarsınız bir kere elinizde. Ama bu tabii döneme göre değişebilir. Sonrasında daha riskli, daha spekülatif, değişebilir fiyatlı olanları böyle en başta satıp diğerlerini işte poliçeleri biraz daha sonra bırakmak gibi yapabilirsiniz. Ama bana kalırsa karar verdiniz, alacaksınız. Hiç beklemeyin. El sıkıştınız, tapuya gideceksiniz 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir ay sonra. Hiç beklemeyin. Elinizdeki bütün o varlığı satın, nakde dönün. Burada herhangi bir faiz riskini, işte riskli varlıklardaki olası yüzdesel değişimleri hiç bunları almayın, riske etmeyin. Hemen satın. Onun dışında tabii işte bu yatırım portföyü yönetmeye bilenler aktif bir gelirim var. İşini de kaybetmeyeceğini düşünüyorsun. Yani diyorsun ki benim işim banko, devlet memuruyum. Beni işten güçten de atamazlar. İşte hiç maaşımı artırmasalar bile benim elime bu para gelecek dediniz. O zaman işte bunu o elinizdeki varlıkları yönetip buna uygun bir kredi bulduğunuzda ama yine de 2 yıllık bir sabit geçim paranızı köşeye ayırarak kalabilir. Onun dışında dediğim gibi konut stok açığı kapanmaz. Rusya-Ukrayna savaş bitti. İşte Trump çok güzel şeyler yaptı dünyaya. Suriyelilerin dönüşü hızlandı vesaire. O zaman konut fiyatları düşebilir. Aksi bana göre özellikle nas politikasına dönüşte pek düşecekmiş gibi gelmiyor mevcut enflasyon şartlarıyla. Şimdi onun dışında bir de tabii bunu asgari ücret diye verdilerse evlilik yardımını düşük bütçeli ailelere sosyal konut yapımı gündemde. Artık onu da herhalde asgari ücretlere verecekler, bilemiyorum. Ama bunları da takip edin. Ama bu iş ciddiye bindiğinde emin olun ki normal gayrimenkul fiyatları da hop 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 yukarı yönlü güncellenecektir. Buralarda dikkatli olalım. İhtiyacımız varsa bence hemen düşünmeden elimizdeki varlıklarla birlikte alalım. Şimdi satın alırken nelere dikkat edeceğiz? Ben böyle bir de böyle bir şey ekledim. Çünkü bunlara hiç kimse çok dikkat etmeden bulduğunu alıyor. Çok değişkene bakmak gerekiyor. Türkiye'de 30 yıllara falan çıktı fiyat kira oranı. Ama bana göre hala geçerli olan 15-20 yılın üstünde olmaması lazım. Ha çok potansiyeldir, kupon bir yerdir, gelecek şeyi vardır. O ayrı. Ama ucuz pahalı kıyasını basitçe buradan yapabilirsiniz. Onun dışında biz gırtlağa kadar dolarize bir ülkeyiz.
Değil mi? Yani 10 yıllardır değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi. Gelmişim 51 yaşıma, hala böyle. O sebeple dönün böyle geçmişte o bölgede konut fiyatları dolar bazında neymiş? Ama buna böyle bir ciddi bakın. 10-15 senelik bakın. Son 3-4 yılın kıyası mültecilerle özellikle 2013 sonrası biraz farklı olabilir. Böyle bakın, altın fiyatlarıyla bakın ve en önemlisi enflasyonu hesaplayın. Bugünkü fiyatlara dair size bir fikir verecektir. Karar vermeden önce o gözünüze kestirdiğiniz, ben burada oturmak istiyorum dediğiniz bölgeyi muhakkak yine 2-3 yıllık bir kira satış bedelleriyle bakın. Potansiyeli var mı ya da sorunu var mı? Onlara da bir bakın ve bunları muhakkak not alın. Projeden alacaksanız, tamamlanmamış bir konut alacaksanız çok dikkatli olun. İflas riski var Türkiye'de diyorum ben. Bu geçmişte çok yaşandı. Yaşanmayacağı bir de anlamına gelmiyor. Dolayısıyla iflas riski varken yapacağınız sözleşmelerde önce tabii firmayı çok iyi araştırın. Sonrasındaki sözleşmelerde de muhakkak hukuksal bir destek alın. Kendi başınıza imzalamayın. Kredisi alsanız dahi muhakkak SPK onaylı bir firmadan ekspertizini yaptırın. Kendi gözünüzden kaçan şeyler olabilir. İşte tapuda bir şerhi vardır. O tapuda illiyeti ilkesi deseler de gözünüzden kaçabilir, görmemişsinizdir. Projede aykırılık vardır. 3 numarayı alıyorum sanmışken size bodrum katta bir daire verilmiştir projede, haberiniz olmaz. Ekspertiz raporunda çıkar. Muhakkak bunu yaptırın. Konut fiyatları kısa vadede işte globale bağlı, yerel krizlere bağlı, nüfusa bağlı, demografik değişime bağlı hareket etseler de orta vadede reel enflasyonla hareket eder, ona paralel hareket eder. O yüzden çok insan dinleyin, enflasyon beklentilerini dinleyin. Buna göre de bir hesap kitap yapın. Göç alan şehir, talep gören bölgeler rayiç bedelinin üstünde olabilir. Bunları da hesaba katın. Biraz önce söylediğim gibi yatırım bölgeleri, yeni planlanan o hızlı tren güzergahları, deprem riski az, iklime göre uygun bölgeler önümüzdeki yıllarda revaçta olmayı bana göre sürdürecek.
Yasemin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Herhalde konut piyasası ile ilgili hızlıca bütün yorumlarınızı dinlemiş olduk.
Evet.